Herkesi kucaklayacağım. Her şey çok güzel olacak. Herkesin belediye başkanı olacağım dedin. Demeye kalmadı. Mazbatayı alır almaz esnafın dük- dükkanını su bastı. Sen tatile gittin. Daha ferah bir İstanbul bırakacağım. Daha ferah bir İstanbul yöneteceğim dedin. Hadi şimdi durum ortada. Hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız dedin. Mazbatayı alır almaz işçi kıyımına başladın. Tamam mı? Sefer sayılarını dört beş daha çıkarman gerekirken, on on beş katına çıkarman gerekirken sen daha da azalttın, daha da azalttın. Hiçbir şeye zam yapmayacağım, zam olmayacak dedin. O da demeye kalmadı. Ekmeğe yüzde bilmem kaç zam. Suya sadece yüzde otuz beş zam yaptın. Bunların yanında, bunların yanında kendi ekmeğini yedin devletini gittin Amerika'ya, şuraya, buraya saçma sapan İngilizceyle şikayet ettin. Ve vatandaş gelip sana yuh dediğinde kime yuh diyorsun dedin. Üzerine yürüdün. Ev vatandaş sana yuh demeyecek de bana mı yuh diyecek?